Şehit polis memuru Feyyaz Yumuşak, Türkiye'nin güney sınırlarında terörün gölgesinde görev yapan yüzlerce polis memurundan biriydi o. Genç, idealist ve vatan sevgisiyle dolu bir isim. Polis memuru Feyyaz Yumuşak, görev yaptığı her yerde çevresine güven veren sakinliğiyle tanınırdı. Mesai arkadaşları onu görevini sessiz ama büyük bir ciddiyetle yapan polis olarak anlatıyordu. Ailesi ise onun için geleceğe umutla bakan, yuva kurma hazırlıkları yapan bir evlat olduğunu söylüyordu. Feyyaz, dönüşünü planlıyor, ailesiyle geçireceği günleri, kuracağı hayatı hayal ediyordu.
Huzur içinde uyu.
Ama takvim yaprakları yirmi iki Temmuz iki bin on beşi gösterdiğinde kader bambaşka bir sayfa açtı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde Bahçeli Evler Mahallesi'ndeki evinde bir polis arkadaşıyla birlikte istirahatteydi. Gece sessizdi. Sokaklar huzurlu görünüyordu. Fakat karanlığın içinde bir hainlik hazırlanmıştı. P K K mensupları hiçbir çatışma yaşanmadan, kapıyı zorlamadan içeri sızdı. Uyuyan iki polis memuru savunmasız bir haldeyken başlarından vurularak şehit edildi. Bu alçak saldırı sadece iki polis memurunun değil, bir ailenin, bir ilçenin ve tüm ülkenin yüreğine ateş düşürdü. O gün Türkiye, uyurken şehit edilen polisler haberiyle sarsıldı. Meslektaşları gözyaşlarıyla, ailesi ise tarifsiz bir acıyla karşılaştı. Feyyaz Yumuşak'ın geride bıraktığı hatıra sadece bir yas değil, aynı zamanda bir duruştur. Onun sessiz kahramanlığı bugün hala Ceylanpınar'da, görev yaptığı sokaklarda, mesai arkadaşlarının hafızasında yaşıyor. Halk onu güler yüzüyle, dürüstlüğüyle ve görevine olan bağlılığıyla hatırlıyor. Belki kuracağı ev, yaşayacağı güzel günler yarım kaldı. Ama onun ismi bu toprağın hafızasında bir kahraman olarak sonsuza dek yaşayacak. Bu belgesel, vatanı uğruna canını veren şehit polis memuru Feyyaz Yumuşak'a adanmıştır. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun, seni unutmadık, unutmayacağız. Bozkırın Belleği sundu.
Bir cami avlusunda, bir cami avlusunda şehit kanına doysun, şehit kanına doysun. Bulvarla soğuk beton, bulvarla soğuk beton. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez. Ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.